Merhaba TRT Okul izleyicileri. Bugün Okuldaki Mucit programımızda uçakların uçmasıyla ilgili deneyler yapacağız. Uçağın havalanabilmesi için en temel kural aslında şu. Uçağın kanadının altındaki hava basıncı eğer kanadın üstündeki hava basıncından fazlaysa uçağımız havalanacaktır. Bu hava basıncı farkı da havanın akış hızına bağlıdır. Ve bu akış hızını, dolayısıyla basınç farkını yaratan da aslında uçakların kanatlarının yapılarıdır. Dolayısıyla uçak kanatlarının yapıları çok önemli ve çok özeldir. Şimdi uçak kanatlarıyla ilgili çok basit bir deneyimiz var. Onu yaparak başlayacağız. Çünkü bu söz ettiğimiz şey bize Bernoulli prensibinin söylediği şeydi. Yani eğer bir akışkanın hızı artarsa basıncı azalır. Dolayısıyla kanadın üstündeki hava akışı fazlaysa basıncı daha az olacaktır ve kanadın altındaki yüksek basınç da uçağımızın havalanmasına neden olacaktır. Şimdi bunu göstermek için çok basit bir deney yapacağım. Bir A4 kağıt kullanıyorum. Kağıdımı iki yandan tutuyorum ve kağıdıma üflüyorum. Bakalım ne olacak? Kağıda yukarıdan üflememe rağmen kağıt aşağıya doğru gitmiyor, havalanıyor. Çünkü ben üfleyerek kağıdın üzerindeki hava akışını hızlandırıyorum. Dolayısıyla kağıdın üstündeki hava basıncını azaltmış oluyorum. Aşağıdaki hava basıncı da, daha doğrusu yüksek hava basıncı da kağıdımı havalandırmaya yarıyor. Bakalım uçak kanatları bunu nasıl kullanmış? Önümüzde bir deney birimi var. Şimdi burada iki tane kanat yapısı görüyoruz. Kırmızı olan düz, buna kanat demek pek mümkün değil aslında. Düz bir yapıda. Diğeri bizim tanıdık olduğumuz gerçekten uçak kanadına benzer bir yapıda. Şimdi önce kırmızı olana hava veriyorum. Bakalım ne olacak? Bir değişiklik gözlemleyemedik. Şimdi diğerine, sarı olana, yani daha çok kanada benzeyene hava veriyorum. Bakalım ne olacak? Evet, uçağımız havalandı bile.
Bunu sağlayan şey de kanadımızın yapısı. Bu kanadın yapısı sayesinde kanadın üstündeki hava akışı hızlanıyor ve kanadın altında daha yüksek bir basınç oluşuyor. Daha doğrusu kanadın üstünde hava akışı hızlandığı için kanadın üstündeki hava basıncı azalıyor. Kanadın altındaki yüksek hava basıncı da onu havalandırıyor. Aslında bunu başka türlü açıklamak da mümkün. Yani Newton yasasıyla. O da bize şunu söyleyecek. Kanadın bu eğimli yapısı, yani üstü biraz daha kalkık ve aşağıya doğru eğimli olan yapısı alttaki havayı süpürerek öne doğru götürüyor ve orada bir hava boşluğu oluşturuyor. Bu nedenle de üst taraftaki havalar kanadın alt arka kısmına doğru hücum ediyorlar. Yani neredeyse kanadımız bir hava pompası görevi görüyor ve bütün havanın aşağı doğru gitmesini sağlıyor. Bu akış nedeniyle de kanadın üstündeki basınç azalıyor ve kanadın altındaki yüksek basınçla kanadımız yani uçağımız havalanıyor. Şimdi başka bir deneyde kanat yapılarını tekrar gözlemleyelim. Peki sizce uçak kanatları havaya direnç gösterir mi? Bu deney birimimizde de bunu gözlemleme şansımız olacak. Şimdi yine gördüğümüz gibi bu tarafta sarı renkte uçak kanadına benzer bir yapı var. Ona hava üflüyorum. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi herhangi bir hareketlenme olmuyor. Yani havaya karşı herhangi bir direnç göstermedi. Şimdi de kırmızı olanı deneyeceğim. Eğer uçak kanatlarımız bu şekilde olsaydı ne olurdu? Gördüğünüz gibi eğer uçak kanatlarımız bu şekilde olsaydı uçaklarımız geri gideceklerdi. Çünkü bu yapı şu an havaya karşı direnç gösteriyor. Ama kanatlarımızdaki flaplar, yani kanatlarımızın parçaları bu şekle getirilerek uçağımızın yavaşlaması sağlanıyor. Bu deney birimi de bize hücum açısıyla kaldırma kuvveti arasındaki bağlantıyı gösterecek. Hücum açısı uçağın doğrultusuyla kanadın doğrultusu arasındaki açıdır. Hücum açısını kullanarak uçak yükseklik değiştirir. Bu grafikte gördüğümüz gibi hücum açısı 15 dereceye kadar çıkarken kaldırma kuvveti de doğrusal olarak artmaktadır. Şimdi biz de bu deney biriminde bunu deneyelim. Önce hücum açısını değiştiriyorum. Yani kanadımın uçakla yaptığı açıyı değiştiriyorum. Şimdi de hava üflüyorum. Şu an en fazla kaldırma kuvveti ön tarafta. Yani ön taraftaki topumuz havalandı. Bakalım açıyı değiştirdikçe ne olacak?
Gördüğünüz gibi şu anda en fazla kaldırma kuvveti uçağın kanadının arkasında. Arkadaki top havalandı. Biz bugün uçaklarla ilgili birçok deney yaptık. Sanıyorum Onur da uçmakla ilgili bana bir sürpriz hazırlamış. Gerçekten çok merak ediyorum.
Evet, Nagihan uçak kanatlarının nasıl tasarlandığını bize en ince ayrıntılarıyla anlattı. Şimdi ben de uçmaya karar verdim ama bir farkla. Benim uçmak için kanada falan ihtiyacım yok. Şimdi burada kendi yeteneklerimle uçmayı deneyeceğim. Adem, hazır mısın? Şimdi kanatsız uçmak nasıl olur göreceksin. İyi izle. 1, 2, 3. Evet. Yavaşça havalanıyoruz ve uçmaya devam ediyoruz. Hatta kanada gerek duymadan meditasyonla da uçabiliriz. Konsantre oluyoruz. Derin nefes. Ve işte. <laughs> İşte. Gördüğünüz gibi birbirine dik iki ayna bulduğunuz sürece uçmak için hiçbir şey sizi engelleyemez.
Bugün de Okuldaki Mucit programımızın sonuna geldik. Sorularınız için bizimle info@okuldakimucit.com adresinden iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu fizik kuralını kullanarak havada uçan herkese iyi uçuşlar.